Devletin de önemli bir yükünü alıyor özel okullar. Bugün bir özel okul devlete hiçbir yük getirmeden velinin katkısıyla yürüyor. Halbuki devlette, resmi okullarda bir öğrenci 4000 doların üzerinde maliyete sahip. Bizim özel okula çocuğunu veren her veli aslında bu 4000 doların kendisine verilmesini bekleyebilir yani. Çünkü öyle bir masraf açmıyor devletin başına. Dünyanın birçok yerinde de bu uygulanıyor. Mesela bazı ülkelerde kupon veriyorlar öğrenciye. Yani diyorlar ki sen bu devlete maliyet kadar olan kısmını sana verebiliriz. Gidip çocuğunu özel bir okulda okutabilirsin, o okula harcayabilirsin diyorlar. Bizde öyle olmadığı gibi bir de müthiş vergiler altında kalıyor özel okullar. Mesela düşünün, devlete hiçbir masraf açmadan bir veli kendi cebinden çocuğunu özel okula gönderiyor. Adama diyoruz ki %10 da KDV vereceksin. Devlete bir de %10 KDV vereceksin.